Bu sezon e, bizim açımızdan güzel geçti. Yani kötünün kötü demeyelim, güzel geçti. Palamut e, oldukça iyiydi. Oradan hamsiye devam ettik. Aslında hamsi beklemiyorduk fakat e, hamsi de fena değildi, güzeldi. Şu anda paydos ettik. E, daha balık olmayınca, artık masraflarımızı karşılamayınca ondan sebep paydos ettik. Son zamanlarda e, hamsi ve çok nadir istavrit vardı. Onlar da olmayınca öyle e, paydos ettik. Şu anda ağlarımızın tamiri, bakımı, onlarla uğraşıyoruz. İşte biraz zaman sonra da onlar da biter. Tekrar nasipse Eylül birde artık Palamut'a inşallah.
Nisan on beşe kadar ağ tamiratıyla, tekne tamiratıyla sezonu kapatacağız. Denize açılma işi bitti yani. Ee, bereketliydi. Palamut bayağı oldu. Allah'a şükürler olsun. Hamsi de oldu gibi bir şey ama diğer yıllara nazaran biraz daha düşüktü hamsi ama palamut bayağı oldu. Erken paydos etmemiz hamsiye bağlı. Çünkü bu sezon kışın hamsi olması gerektiği gibi olmuyor. Terk ediyor ülkemizi. Biliyorsunuz diğer ülkelere gidiyoruz. Orada da olmayınca mecbur erken. Bu boşlukta ağlarla uğraşacağız. Yine elemanların şeyleri devam edecek. Çalışmaya devam edeceğiz işte.
Şu an itibariyle sezon bitti. Hamsi olarak bitti. İstavrit olarak çok az bir istavrit var. on kasa, elli kasa, yirmi kasa falan. Ee, biz bitirdik sezonu. Biz genelde hamsiye çalıştığımız için ağımızı temizledik. Yeniden e, eksik olan yerleri tamamlayıp bir daha önümüzdeki sezona hazır etmeye çalışıyoruz. Son on yıl oranla bu sene kendi açımdan bana göre çok güzel geçti. Müthiş bir palamut vardı. Artık insanlar alıp yedi. Çok güzel palamutçuluk oldu. Hemen hemen Mart'ın on beşleri, Mart'ın işte başı bu dönemler. Hemen yani hemen hemen bu dönemlerde paydos ederiz yani. Bundan sonra şöyle, bu ağın tamirinden sonra e, bir orkinoz kotası olanlar orkinoza gidecekler. Biz burada bir aylık bir sürede bu ağın bakımını yapacağız, kapatacağız. Ondan sonra e, teknede bakım, raspa, boya işine ilgilenen arkadaşlar onlar yapacaklar. Biz başka ağlar yapmaya gideceğiz. E, yevmiye usulü çalışmaya gideceğiz işte. Ya Orkinoz'a gideceğiz ya başka bir yere gideceğiz yani. Durum böyle yani.